Bundan tutun. Hepsinde bir şey var bunların. Ama Adalet Bakanı yani kendini şuna konuşlandırmış o. Beyin olarak hazır. Başbakan bana talimat verecek. Ben bu talimatla H S Y K'yı, Yargıtay'ı, Danıştay'ı hepsini dizayn edeceğim. Ucu bize dokunmayacak. Buna kendini o kadar alıştırmış ki bu. Ve bunu severek yapıyor. Yani bakın bazı görevler vardır. <coughs> O görevler size verildiğinde siz onu kendinize yakıştırıp yakıştırmazsınız. Mesela bir örnek anlatayım. Meclisteki kavgalardan bir örnek anlatayım size. Bir tedirginlik var, bir gerginlik var. Arada böyle boşluklar var ya. Bir bakıyorsunuz grup başkan vekili böyle yapıyor. Genç, bir seksen beşin üzerinde olanlar hemen bizim sıralara yaklaşıyor. Sen mi söylüyorsun?
Allah Allah, gerçekten öyle mi?
Aynen, aynen bak bilerek söylüyorum bunu. Bir gün gittim bir tanesine. Bak dedim. Ben de bir seksen iki boyundayım dedim. otuz sekiz yaşında milletvekili oldum on iki sene önce. Bana dedim o zaman bizim tecrübeli grup başkan vekilimiz Ali Topuzlu, Kemal Anadol'du. Bana deseydi ki grup başkan vekili, Muharrem sen gençsin, boyun posun da yerinde, kavga çıkabilir. Sen şu sıralara doğru yürü bakayım deseydi ben bunu kendime hakaret sayardım. Ben buraya yumruklarımı konuşturmak için gelmedim. Çenemi, beynimi, yüreğimi konuşturmak için geldim derdim.
Zaten demokrasilerde meclisler yumrukların çarpıştığı değil, fikirlerin çarpıştığı yerlerdir.
A K P'nin o genç milletvekillerinden birine söyledim bunu. Bak dedim sen bu görevi seve seve yapıyorsun. Gönüllü geliyorsun. Oysa sana hakaret ediyor. Senin beyninin çalışmayacağını, kafanın çalışmayacağını, ancak bedeninin çalışacağını söylüyor. Sana dedim grup başkan vekilin hakaret ediyor aslında dedim. Bu dondu kaldı. Hiç bu açıdan bakmamıştı herhalde. Şimdi büyük ihtimal bakmamıştı.
Büyük ihtimal.
Şimdi <clears throat> hangi açıdan baktığınıza bağlı. Siz bir hukuk adamıysanız, evrensel hukuk kurallarına inanıyorsanız, adil yargılama olsun istiyorsanız, Türkiye bir hukuk devleti olmalı diyorsanız, Adalet Bakanı olursanız, Başbakan size derse ki bunu kendine bağla bakalım bu yargıyı. Tabii o Bekir'e değil, bir numaraya. Ona bağlanacak. Bu, buna sizin itiraz etmeniz lazım. Hele bir de hukuk fakültesi bitirdiyseniz. Ama bu yapıda insanlar değil, çünkü onlar çağdaş hukuka inanmıyor.
İnanmıyor ona. O ayrıntı görüyor onu zaten. Önemli olan o yolsuzluklardan kurtulmak. Önemli olan, tırnak içinde söylüyorum, bizim takımı kurtarmak. Önemli olan bir numaraya işin gitmemesini sağlamak.
Bunu şu nedenle sordum. Ee, Sayın Muharrem İnce ile ilgili bir fezleke hazırlanmış. Ama bunun iftiradan kaynaklanan bir konu olduğu mahkeme kararıyla sabitleştiği halde dört aydır o fezleke e, geri çekilmiyor.
Geri çekilmiyor. Duruyor orada. İmzada durtu.
Ama Sayın Adalet Bakanı ile ilgili fezleke geldiği gün geri gidiyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ben e, bunun nasıl bir demokrasi anlayışı veya anlayışsızlığı olduğunu açıklaması için Sayın İnce'ye bu soruyu sordum. Ayrıca Salı gününden beri zihnimi kurcalayan bir konu var. Ben cevap bulamadım bir soruşturmacı gazeteci geçmişim olmasına rağmen. Acaba sizler ve Sayın İnce, Sayın Atay cevap verebilirler mi? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Salı günü meclis konuşmasında gruba seslenirken Türgev Vakfı'na, yani Sayın Bilal Erdoğan'ın kurucuları arasında bulunduğu vakfa doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dolarlık bir para yatırıldığını iddia etti. Niçin on dolar daha yatırarak bunu yüz milyona yuvarlamamışlar? Ben yazımda da bunu sordum. Niçin böyle bir rakamla karşımıza çıkmışlar?
Masrafa girmiş. yüz milyon dolar olunca B D D K'nın e, şeyine giriyor.
Barış Atay'ın bir yorumu var.
Yok, ben, benim yorumum değil. Ben öyle bir şey okudum.
Tahminen, evet.
E, yüz milyon dolar olduğu zaman B D D K'nın e, sorgulamasına girmesi gerekiyormuş paranın.
Neymiş?
Yok, bence öyle değildir.
Hayır, o, o benim okuduğum bir yorum.
Yani yüz milyon dolar olunca büyük rakam, doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dolar olunca ufak bir rakam olduğu için ha, pardon.
Evet. Ben e, yok, ben şey yorumu yapmıştım kendim. on dolar havale ücretiydi herhalde.
Daha fazla kesmeleri <laughs> lazım o rakamlar ama neyse, e, böyle bir ikramda bulunmuş olabilirler. Sayın İnce'ye soralım.
E, bence bunlar Müslüman adam. Bunlar çalmaz. Muhasebe kayıtlarını çok düzgün tutmuşlar. Yani bunu çalmamak için.
Kuruş kuruş.
Yani ne geldiyse o.
Kuruş, ne geldiyse o kuruşu kuruşuna. Düzgün muhasebe.
Şimdi sevgili konuklar, sevgili seyircilerimiz, valiler operasyon emri verildiğinde savcı tarafından e, emniyet müdürü aracılığıyla operasyonu yapacak mali şube müdürünü arıyor bir vali. Emniyet müdürü diyor, kaldı ki o da daha sonra görevden alındı. Aman ha diyor, sakın operasyon falan yapmayacaksınız.
Mali Şube Müdürü diyor ki ama savcı e, talimat verdi, işlem yürüyor. Ya savcı gelirse e gelsin çay kahve ısmarlarsınız. E, yani işlemin devam ettiğini söylersiniz ama asla o operasyonu yapmayacaksınız. Çünkü önemli kişilere doğru gittiği hemen anlaşılıyor. İzmir'deki operasyondan bahsediyorum. Şimdi orada savcının talimatı yerine getirilmiyor ve valinin de emriyle polis operasyon yapmıyor. Ama Barış Atay'a sıra gelince Red Hack soruşturması gibi bir soruşturmada <laughs> Barış Atay şüpheli olarak hemen gözaltına alınıyor. Emniyette geçen e, günlerden sonra, dört günden sonra hakim karşısına çıkartılıyor ya da savcı karşısına.
Savcılık.
Savcılıktan serbest bırakıldı. Şimdi soralım bakalım bu konuda ne düşünüyor Barış Atay?
Ya ben önce şeyi söyleyeyim. <laughs> Ben hayatımda bu kadar maskülen görünüp bu kadar naif olan başka bir ülke görmedim. Mütemadiyen sürekli şaşırıyoruz. Sürekli abi. Artık şaşılacak hiçbir şey kalmıyor ama biz yine şaşırabiliyoruz. Yani işte yolsuzluk yapılmış, oğlunu göndermiyor gözaltına, valileri değiştiriyor, onu yapıyor. Faşizm var. Neye şaşırıyorsunuz? Bunu yapacak zaten. Adamın başka bir şey yapma şansı yok. Yani bunun adı dikta rejimidir. Onu da görevden alır, onu da soruşturmaya göndermez, oradan da para alır, o paranın hesabını da vermez. Artık şaşırmayalım bence. Yani bir kere onu bırakalım. Benim düşüncem bu. Redek soruşturmasına gelince ben Redek'ten olmasına şaşırdım. Yani gözaltına alınmama şaşırmadım.
Başka bir yerden bekliyordum. <laughs>
Ben Gezi'yle ilgili bir şeydir diye düşünüyordum. Redek deyince gerçekten mi diye sordum mesela. Ee, hatta önce havaalandaki havaalanında çalışan polislerden biri gelip şaka yapıyor zannettim. Yani sabah beş çünkü afyonum da patlamamış pek. E işte e, Antakya'ya yetişeceğim, uçağa yetişeceğim diye de uyumadım. Hani ya geç kalırsam falan diye. Geldi, e, bir de telefonla konuşuyordu. Sizi Redek'ten gözaltına alıyoruz dedim. Ya bir dakika abi geç kaldım zaten dedim falan. Sonra yok gerçekten gözaltına alıyorum dedi. Bir kağıt çıkardı. Kağıdın üzerinde bilmem kaç tane site ve mail adresi. Bunlara girmişsiniz, buraya mail atmışsınız falan. İyi gidelim dedik. Yani hani bu bu kadar kolay. Ee, o yüzden çok gerçekten çok şaşılacak bir şey yok. Hani ilk defa yaşayan ben değilim. Hatta benim yaşadığım gerçekten bakın bu ülkedeki zulüm ve hukuksuzluk karşısında hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil.
O zaman serbest bırakılınca da şaşırmadım.
Benim e, serbest bırakılınca şaşırdım. <laughs> Yok, şaşırma. Şaşırma. Çünkü o kadar boş bir iddianameydi ki kimseyi tutabileceklerini sanmıyordum zaten ki on dördü de serbest bırakıldı.
Orada ses, ses,
Evet, ses
Ses benzerliği mi
ses karıştı.
benziyor diye. Tabii tabii.
varmış?
Yani savcının yönelttiği soru da o.
Allah Allah.
Nor Radyo'da konuşma yaptınız mı diye soruyor. Sesim benziyor.
Benim sesimle karıştırmasınlar, bana da gıcık oluyorlar. <laughs>
Bu saatten sonra beni çok sevdiklerini sanmıyorum. <laughs> Zaten kimseyle karıştırmalarına gerek yok artık.
Biliyorum canım.
Uğur Bey, niye şaşırdığımızı anlatalım Kuvayi Milliyeciler olarak. Söz verirseniz lütfen.
Vereceğiz efendim, e, vereceğiz efendim.
Artık heyecanımızdan patlıyoruz. Şaşır şaşıra şaşıra artık.
Verelim mikrofonu efendim, madem patlayacak duruma gelmiş, patlamadan patlamadan hemen mikrofonu verelim.
Şaşırma kelimesi deyince bunları düşünmemek mümkün değil. Yeniden Kuvayi Milliye Hareketi Derneği'nin Genel Başkanı Hakkı Sevim benim ismim ve kurul üyelerim, arkadaşlarım. Tümünüzü saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Neye şaşırıyorum biliyor musunuz Uğur Bey? Dokuzdan beri izliyorum, dinliyorum. Biraz yorgun argın yukarıda ayakta dinledim. Şimdi birazcık böyle iki büklüm oturdum. <coughs> Yolsuzluklar anlatılıyor. Milyarlar, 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 milyarlar. Borç, iç borç, dış borç altı yüz milyar dolar diyorlar. Bunu yetmiş beş milyona bölüyoruz. Adam başı sekiz dokuz bin dolar olmuş. Bunların hepsini bu vatandaş ödeyecek. Başbakanın çocuğu savcıya ifade vermeye gitmiyor. Çıldırma mı?
Söyle, soru soruyu siz sorun.
Şimdi efendim soruyu soracağım. Çiftçisi uyuyor. İşçisi uyuyor. İşsizi uyuyor. Garibanı uyuyor. Atatürkçüsü uyuyor. Evet, yüzde doksan sekiz Mustafa Kemalci Türkiye. Mustafa Kemal Atatürkçüler ne zaman ayağa kalkacaklar? Ne zaman ayağa kalkacağız?
Atatürkçüler uyumazlar efendim, uyumazlar.
Şimdi bunun için hayır uyuyor dediğimiz şu, Atatürkçüler uyumasa bunlar iktidar olur mu? Atatürkçüler uyumasa yüzde doksan gariban olan, bu kadar yolsuzluk olan, bu kadar işsizlik olan bir ülkede, Mustafa Kemal'i seven yüzde doksan olan bir ülkede, A K P gibi bir parti böyle bir iktidara Türkiye on sene mahkum olur mu? Olamaz. Onun için diyorum ki bu millet ne zaman ayağa kalkacak?
Sorunuza teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sadece e, size cevap olarak bu yıl bu yıl Anıtkabir'e bu yıl Anıtkabir'e bir milyon seksen yedi bin vatandaşımız rekor sayılabilecek bir rakamla ziyarette bulundu.
Yeniden Kuvayi Milliye ruhuyla ne zaman ayağa kalkacağız?
Bu da Atatürkçülerin hiçbir zaman uyumadıklarının kanıtıdır.